Abi
Kime oy atmışlar lan?
oturduk MasterChef izliyoruz video kaydını.
Acı o sarıyor, boş ver sen ya. Beklesin, nedir yani?
<laughs> Sarıyor da içinde gigabyte var onun. Gigabyte biterse ne olacak?
Kaç gigabyte boşluk var?
Çok canım, altmış gigabyte falan <laughs> boşluk var da yani.
Ee, ne tatalı yapıyorsun amına koyayım? Sabaha kadar kaydetsin işte. Şarja da takmışsın.
<laughs> Harbi ben de tam onu diyecektim.
Vallahi elektriği ben veriyorum sana. Işığı ben yakıyorum yani. Ne oldu?
<laughs> Elektrik parası sende. <laughs> Beni bozan.
Amortisman ücreti mi alacaksın şeyden, cihazdan?
Abi benim PES geç kalıyor PES. Ben daha PES oynayacağım. Beşiktaş'ta Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağım. Bak benim PES'te aslında oynama sebebim şu olabilir ha. Hayallerimi orada gerçekleştirebiliyorum. İstediğim futbolcu istediğim takıma transfer edebiliyorum. Orada param bol. Beşiktaş'ta Şampiyonlar Ligi'ni kazanabiliyorum.
Ya şimdi bağımlılıklarını bir şeye bağlama oğlum.
İşte bak bağımlılığın nedeni var ama. Mesela
Babacım Fevziye de benden sürekli çok sigara içiyorum diye şikayet ediyor. Ben de diyorum ki sıkıntım çok. Yani bir yere bağlıyorsun yani. Bağımlılık mı bağımlılık. Bitti.
ya bağımlılık da bak hep bağımlılığın bir nedeni var. Yani sebepsiz bir bağımlılık olduğunu düşünmüyorum ben. Çok özlü bir söz yazdım. Böyle tırnak içinde bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Oğlum ben miyopum, göremiyorum. Kim ne oy almış şurada?
Ben de bilmiyorum.
Ha aman ne koyayım sen git oku.
<laughs>
Lan nerede giyeceksin? Dışarı çıkmıyorsun. Oturuyorsun on sekiz saat PES oynuyorsun <laughs> diyorum sana. Benim için MasterChef bitti işte bak. Bir dakika için adam seni bir saat bekletiyor burada.
Ama iyi oldu ha. Ayakkabılar çok pahalanmış. Şu anki ayakkabım eskimiyor. Çok mutlu edici bir şey bu.
Hayatında böyle şeyler mi yapıyorsun artık? Ha?
<laughs> Yemin ederim küçük küçük şeylerle. Ben buraya gelmeden önce kendi kendime sohbet etmiştim ha Mersin'de.
Ya bak benim bir şeyim vardı abi, hayat felsefem. Hala da vardır da. Ben diyordum hiçbir şekilde kaybetmem abi.
Nasıl ya?
Kaybetmem yani. Be- be- ne kaybettirebilir ki bana? Bir örnek ver mesela.
İşte bak neyi kaybedebileceğinle yani kaybedecek bir şeyim yok demek mi istiyorsun?
Yo hayır, kaybedecek şeylerim var.
Ha, başladığın zaman ama kazanırım mı diyorsun?
Bir, bir işe başladım yani. Mesela bir, bir, bir şeye başladım, bir girişimde bulundum, bir şey yaptım. Ne kaybedebilirim abi?
Şu an hay bak şöyle felsefi açıdan kaybetmemeye kendini ikna edebilirsin. Ama mantıken baktığımız zaman şu an bu YouTube kanalı iki ay sonra on bin aboneye çıkmazsa kaybetmiş sayılırsın.
Kime göre?
İktisada göre. İktisada göre böyle.
Neyin kimin iktisadı?
Abi bak heh, felsefi olarak bakarsak bunu çok fazla şekillendirebiliriz. Ama realist iktisadi bir şekilde bakarsak kaybetmiş olursun.
Rakamlara mı bakacağız?
Kaybedeceğin şey rakamlara bakacağız.
Niye rakamlar hep doğruyu mu söylüyor?
Bak,
Sayısalcı bir adam olarak soruyorum sana bunu.
rakamlar iktisatta doğruyu söyler. İktisatta rakamdan başka her şey yalandır abi.
Ha mesela şu MasterChef'te mesela tamam mı?
Hı.
Adam kaybediyor burada. Tamam mı?
Hı hı.
Bir tane kazanan çıkıyor, diğerleri kaybediyor. Diğerleri kaybetti mi sanıyorsun sen?
Diğerleri neyi kaybetti? Şimdi bak şöyle bir şey var. Diğerleri burada bir ün kazandı. Okey ama ne yaptı?
Hı.
En ünlü olmayı kaybetti. Birinci olmayı kaybetti. Birincinin ve alacağı arabayı kaybetti bak. Bunları kaybetti.
Bu bir şey değil ki abi. Piste çıkıp koşmuyorsun yani. Hüseyin Bolt değilsen gerisi hikaye gibi bir durum yok ki. Bir yarış değil yani.
Nasıl?
Hayat bir yarış değil oğlum. Hayatta yarış halinde olursan zaten kaybet, kaybetmeye otomatik kendini alıştırman lazım.
Bak kaybetmeyken
Hayatla yarış halinde olmayacaksın abi.
hayatla değil insanlarla yarış halindeyiz aslında. Birbirimizle yarış halindeyiz.
İnsanlarla da niye yarış halindesin abi?
Ha,
Sen sensin yani. Kapasiten belli. O yapabiliten belli. Tamam mı? Kendini bileceksin.
kapitalizm böyle demiyor işte bak. Hayatın ha felsefi olarak sana sana bak sana katılıyorum tamam mı?
Sikmişim kapitalizmin. Ulan her tarafa kapitalizm sokuyorsun.
Şimdi yarış halinde değiliz. Rahat olun, mutlu yaşayın falan filan okey ama yarın çocuğun olduğu zaman çocuk muzlu süt istediğinde oha lan buna iki lira verilir mi? Dememek için bir şeyleri de kazanıyor olman gerekiyor. Ben bunu düşünüyorum. Ha, mesela o sütü bana felsefi konuşmalarım karşılığında veriyor olsalardı ben gayet de salardım yani kim uzaya mı çıkmış, kim maden mi açmış hiç umurumda olmazdı. Otururdum orada mutlu bir hayat yaşardım ama vermiyorlar. Niye? Çünkü insan sürekli bir şey yapmak zorunda. Yani komünizm de gelse bana belli bir şeyi yaptırtacak.
Evet.
Liberalizm de gelse bana belli bir şeyi yaptırtacak.
E, tamam.
Tek çare Universal Personal Income.
Benim hayatımda benim hayatımda sadece dişimi sıktığım mevzular vardır. Katlanmaya mecbur kaldığım durumlar vardır. Onun haricinde bana zorla bir şey yaptıramazsın yani.
Bak şu an sen biraz daha rahat durumda olduğun için bunu söyleyebiliyorsun. Yani mesela yaptıramazsın da şu an sen gerekli ihtiyaçlarını karşılamış durumdasın. Bundan fazlasına ihtiyacın yok. Tamam.
Ama bunun için çalıştım.
Heh, işte ben de ondan bahsediyorum.
Hı.
Yani bu duruma gelmek için çalışır yapman gerekiyor.
Yani
İktisat bunu söylüyor diyorum ben de sana. Hani kaybetmem diyorsun ya çalışmasaydın bunu kaybetmiş olurdun işte.
tamam. Şey,
Şu anki yaşadığın ortamı kaybetmiş olurdun.
ha, zorunluluklar başka bir şey ama. Milyoner olmak için yola çıkıp da insanların milyoner olduğunu düşünmüyorum
Oluyorlar be. Yani
ya. Ya şeyi adamın amacı o değildir ya.
olan var ya. Yani mesela bu Microsoft'un kurucusu Bill Gates yola direkt böyle çıkıyor yani.
Hı.
Ya mesela şu kadar milyon param olsun diye değil de bu konuma gelmek için yola çıkıyor adam.
Evet.
Konuşmalarını izlediğimde
O adamın şeyi var mesela, yılda on beş gün mü yirmi gün mü gidiyor kendini bir yere kapatıyor, sadece kitap okuyor mesela.
he, kendi kendine takılıyor.
Ha.
Evet.
Adamın şeyi var mesela ya bu- bunu yapabilecek e, koşulu kendine sağlamak için çalışıyor bence.
Heh, yani aynen bak onunla adam onu da sağlayacak koşul zaten para ya, milyoner olmak ya. O yüzden adam onun bilinciyle çıkıyor. Hani böyle çoğu insan bala göte milyoner oluyor ya, o öyle değil abi. Ya da mesela bu Elon Musk, o da öyle değil. O da adam
İşte bak adamın amacı var ama o başka bir mevzu. Yani adam ben milyoner olayım da bunları bunları keyfime yapayım derdiyle yapmıyor ki. O adamın bir amacı var. Ee, ve onun doğrultusunda amacı milyoner olmak değil işte o adamın amacı Mars'a gitmek.
<laughs> amacı da milyoner olmak. Heh, işte Mars'a gitmenin yolu milyoner olmaktan geçtiği için amacı milyoner olmak.
O adam astronot olarak gitse de mutlu olurdu bence.
Zannetmiyorum o kendi arabasını yolladığındaki hazzı alamaz diye Tesla yolladı şeye. Mars'a Tesla yolladı.
Orada sıradan bir mühendis olarak bence o hazzı alabilirdi ya.
Yani onu alabilecek olsaydı ben zannetmiyorum bugün bu SpaceX'e falan başlasın. Yani o aldığı noktada kalırdı bence. Çünkü bir doyum noktasına ulaştıktan sonra durursun.
Bak bu milyoner olan insanların garip bir ortak noktası var abi. Hepsi de böyle o okumayı ve bilgi edinmeyi, ne bileyim e, geleceğe dair bir şeyler e, bulmayı falan çalışan insanlar.
Benim de çok ortak yönleri yok mu ya milyonerlerin?
Şunu kapatsana. Oğlum biz de mi öyle? Bak şey yapalım. Kitabın herhangi bir sayfasını açalım abi. Bilmem kaçıncı satırdaki kelimeyi alalım. Onun üzerine konuşalım mesela.
Yapabiliriz ya. Bizde bu çok bu goy goy potansiyeli var bizde ya.
Bu goy goy değil ya. Bir İnsanın goy goy yapabilmesi için de bence bir birikime sahip olması lazım.
Ya ben aslında PES oynarken bir yandan da YouTube'daki videoları izliyorum. Burada mesela Maurizio Cattelan'ı da izliyorum. Tarihte izliyorum. Ekonomide izliyorum.
Sen PES oynuyorsun ama futbol maçlarını izlemiyorsun değil mi?
Yok, futbol izlemiyorum. <laughs>
Abi bak çok garip bir şey var. Bu yeni kuşakta var bu. Tamam mı? Sen de o tam bizim kuşakla o yeni kuşağın arasında bir ne gibi puş gibi bir şey. Neyse abi bak bu yeni kuşak mesela diyor ki "E, ben N B A'yi takip ediyorum." Çocuğa diyorum ki yani maçları falan izliyor musun? Yok diyor. Ne yapıyorsun? İşte yorumları dinliyorum. İşte hareketlere bakıyorum. Oradaki highlight hareketler falan var ya.
Hmm, Highlights'ı.
O ha onlara bakıyor falan. Diyor ki ben N B A'yi takip ediyorum. Basketbol oynuyor musun? O da yok. Bu şu yeni kuşağın aldığı haz o oyunu oynayan adamı izlemek. İşte ben, ben o kafayı anlayamıyorum.
Bu aslında bence şeyin temelini oluşturuyor. Artırılmış gerçeklik var ya, Black Mirror'da konu olan, böyle gözlüğü takıyorsun, oyunun içine giriyorsun. Aslında bedenin oturuyor, bedenin yorulmuyor, beyinsel işlemler yapılıyor.
Tamam.
Bunun temelini oluşturuyor şu an.
Ama orada asıl beyinsel işlemi yapan adam şey o oyunu oynayan adam.
Yani ona bir talep. Tamam işte bak o adam mesela diyorsun ya işte basketbol oynamıyor ama iz, şey yorumları falan dinliyor.
Hı.
Hı hı.
Bu adam mesela oynamayacak. Yani bedenen hareket etmeye gerçekten üşenen bir nesil. Yani bende de bu biraz var. Sende de var. Gittikçe daha da artıyor. Benden daha küçüklerde daha çok var. Yani o adam potaya gidip üçlük atmaya üşeniyor ama o gözlüğü takıp evde bedeni yatarken beyinsel olarak bu işlemleri yapmaya çok yatkın olacak. Black Mirror'daki gibi. Yani onun talebi oluşuyor şu an artırılmış gerçekliğin.
Şey gibi ya, YouTube dilenciliği çıksa ya. Ne olur. Aa yapıyorlar onu. Ne olur izleyin bizi. Abone olun. Oğlum dilenciyle aynı kafa değil mi lan?
Ben yapıyorum lan.
Ya sen de dilencisin işte.
<laughs> Abi benim ne fikrim var aslında biliyor musun? Dijital dilencilik fikrim var. Bak Türkiye seksen milyon. Her biri bana bir dolar verse hiçbir şey kaybetmezler. yedi buçuk lira falan şu an. yedi altmışa düştü. Her biri yedi lira vermiş olacak. Ben milyoner olurum. Onlar hiçbir şey kaybetmez. Ben o kazandığım milyonla ne yaparım biliyor musun? İş kurarım, istihdam yaratırım, hepinize faydalı olurum.
Siktir lan. Oturursun burada akşama kadar PES oynarsın.
<laughs> De- Dijital istihdam yaratırım nedir ya?
Ya bırak.
Abi çok çok birilerine para veririm. İstediğim şeyleri istediğim yere taşıtırım ya.
Niye versin oğlum adam sana para?
Dilenciye niye veriyor?
Ben vermiyorum.
Ben de vermiyorum ama verenler var ki dilenciler gayet güzel hayat yaşıyorlar.
Hı. İşte orada şey var ya, o adam şey bant eline dokunuyor yani vicdanına dokunuyor.
Ben de maille dileneceğim parayı.
Sen neresine dokunacaksın adamın?
Ben de vicdan... Pislik. Bak ben mail atacağım adamlara. Diyeceğim ki abi ben yirmi beş yaşındayım. Bir baltaya sap olamadım. Kalktım YouTube kanalı açtım. Onu da abone olmuyorlar. Diyeceğim bana bir dolar atar mısın? I B A N'ım bu. Adam diyecek lan atayım lan ne olacak bir dolar. Hop ona
Ya manyak mısın sen ya?
bir platformdan iki bin kişiye mail atabiliyorsun. iki bin kişiden bin tanesi yollasa abi bin dolar yapar. Ne kadar yapar? sekiz bin lira.
Abicim niye yollasın ya? Bana bir gerekçe sun. Bunun için yolla, yollayacak.
Vicdanına dokunacağım çünkü adamın. Diyeceğim ki ben bak sen de bilirsin, sen de bu yollardan geçtin. Sen de benim gibiydin.
Abi benim mantığım şeydir ama ben bu yoldan geçtiysem o pezevenk de geçsin ki görsün öğrensindir yani.
İşte bin tanesini o yüzden çıkarttım. <laughs> iki binden bini senin gibi. Bini de vicdanlı, normal insanlar. Onlar bana bir dolar atsan
Bende bu çok var ama ya. Çoğu konuda böyle düşünüyorum yani.
pezevenk yapsın diye.
Yo yapsın diye değil ya.
<laughs> O yüzden mi bana kahve yaptırıyor?
Bir şey
<laughs>
bir şeyi yaşamadan öğrenemiyorsun ki.
Ha, aynen. O aşırı doğru. Ama şimdi mesela sen dilenciye para vermemenle bu aynı mantık değil.
E yani.
Bence sen dilenciye gıcık oluyorsun.
Tabii ki gıcık oluyorum yani.
Ben de gıcık <laughs> oluyorum.
Vicdan sömürüsü yapıyordum.
Yani ihtiyacı...
Orospu çocuğu.
<laughs> Onlar çok şeyler yalnız onlara da çok laf atmayak dövmesinler bizi.
Daha yok nereden görecek bizi?
Hayırdır lan. Buraya kadar izlemezler zaten dilenciler.
<laughs> beş dakika izler kalkarlar. Buraya kadar izleyen harbi adam gibi adamlar, kaliteli insanlar.
Çok şey var da o bir ara evrim konuşacak ya. YouTube'da datalar birikiyor ya mesela.
Hı.
Ondan sonra yok ediliyor falan.
Bak işte onların bir kısmı yok edilmiyor aslında. Reklam için kullanılacak kısmı yok edilmiyor.
Nasıl yani?
Ya mesela ben Metin iki oynuyorum. Metin iki oynadığıma dair data duruyor. Onun dışında şeyler siliniyor, gereksiz olanlar.
Hmm.
Bana reklam olarak geri gelemeyecek şeyler siliniyor. Ya mesela mailler. Çoğu bana reklam maili geliyor ya, o reklam mailleri geri siliniyor. Gereksiz yer tutuyor. Ama benim orada reklam olarak done verdiğim şeyler tutuluyor elde.
Dünyada hiçbir şeyi, datayı silip yok edemiyorsun biliyor musun?
E, o çok tehlikeli bir şey ya. Çok riskli.
Mesela bundan milyon yıl önce yaşamış bir canlı fosil olarak senin önüne geliyor ve sen onun hakkında bilgiler edinebiliyorsun nasıl yaşadığına dair. Şu an arkeologlar mesela şeyde e, Göbekli Tepe'de insanları buldu ya hani ya o insanların işte kemik yapısından, oradaki ritüellerinden, çizimlerinden e, falan filan yaşam tarzını mesela algılayabiliyor.
Hmm.
Dünya seni bir şekilde kaydediyor yani. İstediğin kadar yok etmeye çalış.
Biz de dijital fosiller yaratıyoruz şu an aslında. Mesela bundan milyon yıl sonra o adam benim hard diskimi alıp bakabilecek, izleyecek.
Aynen.
<laughs> Bunlar ne yapmış diyebilecek. Aslında biz geleceğe çok daha fazla bilgi aktarıyoruz ha. Yani şu an düşünsene mesela Göbekli Tepe'deki adamın biz tam olarak ne derdini çözemedik.
E tabii.
Ama o adam bunu izlediği zaman çat diye anlayacak. Bu Turgut'un derdi para diyecek. <laughs> Çok net yani.
O onu çok ne kadar ilgilendirir, yorum yapar orası ayrı da.
Ama şey var, dil. Mesela benim şu an konuştuğum dil o zamana yetişmeyecek ki. Bir de öyle bir şey var. Onlar da gene bizi çözmeye çalışacak.
Nasıl yetişmeyecek abi? Adamlar ş- U- Urartuca falan biliyor. Bilen insanlar var ya.
Gerçi aynen ya, şu anki kayıtlarla çok net anlarlar.
Var. Artık ha bir de o var. Diller artık yok olmayacak mesela. Öyle bir gerçek var ya.
Bence olacak ya. Yani mesela
Nasıl yok olacak abi? Sen bilgisayara attın o dili. Nasıl yok olsun o?
ya yok olacak derken kullanılmayacak. Hani benim için yok olmuş.
Kullanılmıyor. Zaten diller ölüyor. Hani bir insanın konuşmadığı bir sürü dil var. Yok olan.
He, yani dünya üstünden silinmez ama benim açımdan biter.
Diller var.
Senin açından biter. Ya mesela biz şu an konuşurken İngilizce kullanıyoruz ya.
Ama bundan mesela bir bin yıl sonra yaşayacak insan tamam benim di- şeyi konuştuğum dili e, şey yapıp çözebilecek ama.
Aynen. Çok rahatlıkla çözecek. Yani bizimki gibi uğraşmayacak.
Yani çünkü onun aynen datası olacak elinde. Fişt, oradan aynen öyle.
Eşleştirmeyi kuracak. Onlar bir de kuantum bilgisayarı kullanıyor olacaklar o zamana kadar.
Tabii tabii.
Abi şu an bir tane kuantum bilgisayarım olsun isterdim ya. Şu M S I laptop yerine böyle bir tane kocaman şöyle masa kadar bir kuantum bilgisayara.
Ne yapacaksın oğlum sen kuantum bilgisi?
PES oynayacağım. <laughs> <laughs> altı yedi tane PES açacağım bu sefer. <laughs> altı yedi farklı takımla oynayacağım. Abi çok çılgın bir şey ama ya. Geçen kuantum bilgisayarlarının şeyini izledim. Şu anki mesela biz ilkel bir halini yapmış Google.
Hı,
Ama şu anki o ilkel Google'daki bilgisayar şu ana kadarki tüm dünyadaki bilgisayarların yaptığı işlemler var ya.
evet.
En büyük bilgisayarlar bile. Onların işlemlerini yedi sekiz saatte tamamlayabiliyor.
Mesela filmlerde falan çekiyorlar ya mesela. Bu öngörülen bir şey mi? Yoksa bilinen bir şey mi?
Ha, değil mi? Bu bilim kurgudakileri mi diyorsun? Ben de dün bunu düşündüm ha.
Aynen Kubrick'in filmi işte. Kubrick'in filmi mesela.
Şu Space Odyssey mi?
Ha,
Ben onu izleyemedim. Sıkıldım, Matrix'ten gidelim. <laughs> Kubrick hiç benlik bir adam değil gerçekten.
Kubrick kraldır. Neyse.
Abi
O çok garip abi. Bu, bu adamlar gerçekten bu bilgiye sahip mi? Hani gelecek ne olacağını yoksa gerçekten bilim kurguyla bu noktaya ulaşabiliyor mu? Yoksa bilim kurgu bilim adamlarına bir yol mu açıyor mesela?
heh, bak dün Matrix'i izlerken ben de bunu düşündüm ha. Ciddi söylüyorum burada. Ben dedim acaba bunlar mı tahmin ediyor, bunlar peşinden mi gidiyor? Yoksa Kurtlar Vadisi gibi içeriden birileri bunlara neyin üstünde çalıştığını söylüyor. Onlar da hayal gücüyle şekillendiriyor mu? Ya mesela Kurtlar Vadisi geleceği biliyormuş gibi görünüyordu ama aslında içeriden bilgi alıyordu ya.
Öyle miydi?
Değil miydi? <laughs> Bunu söylememem mi gerekiyor?
Söylemen gerekmiyor. Belki de o adam öyle olduğunu sana gösteriyor. Sen de kafanda öyle olduğunu kurguluyorsun.
Yani algı mı yaratıyor diyorsun bende?
Yani.
Ama yok abi, Kurtlar Vadisi algıdan öte bir şeydi ya. Yani mesela orada koda isimler vardı ya, şu görevden alınıyor.
Oğlum bak Pol Polat Alemdar Reis'le Mayıs'la konuştu.
Çat.
Yapma öyle.
Tamam, bilim kurguda. Bak şey olabilir mesela, bu CERN'de deney yapan adam bu şeyin mesela Interstellar'ın yapımcısıyla görüşmüştür. O ona demiştir ki biz bunun üstünde çalışıyoruz. Böyle bir şey olma ihtimalini. Einstein'ın bahsettiği o Roosevelt Köprüsü müydü? Roosevelt mı? Roosevelt mı? Almanca garip bir dil. O köprünün üstünde çalışıyoruz dedi belki de. O da gitti dedi ki lan bu köprü varsa nasıldır? Böyledir, böyledir, böyledir. Hayalledi ve ortaya filmi koydu.
Kurgulayıp ortaya bir şey koyuyor.
Yani iyimser tahmin bu aslında.
İlginç.
Öbür türlü çünkü bilim kurguyu bilim adamları ta- takip ediyorsa çok kötü bir durumdayız.
Abi bilim kurguda da şey var ya ama insanların ihtiyaçlarını hani ve yapabilitesini göze alıp onu ortaya koyuyor ya hani.
Hmm. Yok be, bilim kurgu o kadar da şey değil ki yani yapabiliteni çok dikkate almıyor aslında.
Öyle deme ya abi, o bilim kurgu filmlerinde adam bir teori üzerine şey yapıyor, yola çıkıyor falan hani boş bilim kurgu filmlerinden bahsetmiyorum bu arada da hani böyle sağlam altyapısı olan ve felsefesi olan bilim kurgu filmlerinden bahsediyorum. Matrix gibi işte eee, Ne lan Inception gibi falan filan.
Hı.
Öyle filmler belli bir teoriye göre hareket ettiği için o teoriyi inceliyor, danışmanlık alıyor falan filan.
Hı.
Onun üzerine bir senaryo yazılıp ortaya konuluyor.
Evet bak işte orada şey yani insanın yapabilitesini çok dikkate almıyor ki ama adam diyor ki buna ulaşmamız için ışık hızının on katına çıkmamız gerekiyor diyor şey danışmanı ona. O da diyor ki tamam o zaman şu gemiyle çıktık sayıyoruz. Yani çıkmış gibi gösteriyoruz. Çünkü film yapan adamın bunun gerçekten yapılabilir olmasına ihtiyacı yok ki. Çıktım diyor, çıktı olarak kabul ediyoruz biz de. Yani Matrix'te mesela simülasyonun içine girip çıkıyor. Biz çıktı diye kabul ediyoruz ama şu anda aslında biz içinde yaşadığımız simülasyondan çıkamıyoruz dışarıya.
Belki çıkacağız.
İnşallah. Ben çıkmak istiyorum ya.
İnşallah.
Ya gerçekten beni yaratan, beni oynayan kişiye sormak istiyorum derdin ne diye yani.
Seni bile oynamıyor. Sen yap- yapay zekasın ya. Sen kendi kendine oynuyorsun yani.
Gerçi o da doğru. Evet aynen doğrusun.
Şey var ya kendi kendine hani işçileri salıyorsun oraya çalış diyorsun. O orada çalışıyor ya.
He.
Sen onlardan birisisin oğlum işte.
Peki beni niye işçi olarak kodladı onu çok merak ediyorum. Ya abi beni kodlasaydı ya şeyin bu İngiltere Prensi ailesi. İngiltere Prens ailesi ne? İngiltere Kraliyet ailesindeki bu kraliyet ailesinden çıkan prens var ya.
Hı.
Onun yerine beni kodlasaydı ya. Ben gitseydim.
Onun da hayatı zordur be oğlum.
Ha WhatsApp grubundan çıkmış. <laughs> Adamın derdine bak anasını satayım. Ya ne zor olabilir ki be? İngiltere kraliyet ailesindesin.
Öyle değil mi abi? Her işin bir zorluğu vardır ya.
Ya zannetmiyorum anladım. Hani zorluk nedir ya? Arabasının rengini beğenmemiştir. Ailesinin aldı gider rengini değiştirir.
Oğlum düşünsene bir kraliyet ailesinde yaşadığını düşün tamam mı? Bu belli kuralları var. O kuralların dışına çıkamıyorsun falan filan yani. Sıkıntılı bir iş be.
Ama işte içinde büyüyorsun ya mesela. Şimdi o benim gibi dış dün benim gibi büyümüyor. Yani burada ne olduğunun farkında değil.
Ha, abi kraliyet ailesinden birisi gidip de bara içip dağıtamıyor mesela yani. Öyle de bir durum var. Sen şu an o özgürlüğe sahipsin yani. Özgürlüğünü kısıtlıyor adamın. Daha ne, ne yapsınlar?
Ama diğer tarafta sağladığı faydalar bence barda içip dağıtmaktan daha şey. Ya ben şahsen kraliyet ailesinde olacak olsaydım gel Turgut deselerdi ama barda içmeyeceksin deselerdi tamam paşam derdim ya.
Ama tek <laughs> sana tek getirdiği kısıtlama barda içmemen değil işte. Yani hayatını belli bir çerçeve içinde geçirmek zorundasın ve o kurallara sürekli uymak zorundasın. Hapishane gibi oğlum. Hapishanenin kurallarına uyuyorsun ya. Aynı zıkkım işte. Onun dışına çıkamıyorsun yani.
Kabul edebilirim gibi geliyor bana şu an. Para hırsı gözümü bürüdüğü için benim.
Değil mi? Böyle dev bir ekran yaparsın. Onun karşısına geçip PES oynarsın.
<laughs> Kendi pesimi yaptırırım ya. Çok mu zor?
<laughs> Hadi kesek ya sıkıldım ben.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Kim izlesin lan burayı?